Merhaba arkadaşlar, ben Dut Kurusu. Adımın kuru olduğuna bakmayın. Aslında çok sıcakkanlıyım. Beni tüm Migros'larda bulabilirsiniz. Ama aslen Elazığlıyım. Güneşlenmeyi çok severim. Haziran ayında toplanırım ve 5-6 gün güneşte bekletilirim. Faydalarım saymakla bitmez. Beni düzenli yiyenler kemik ve diş gelişimlerini desteklerler. Bu sebeple gelişme çağındaki gençler beni ellerinden düşürmeseler iyi ederler. Karbonhidrat ve protein deposuyum. Bunun yanında içimdekiler kalsiyum, demir ve magnezyum. Beni her gün bir avuç yediğinizde kolesterolünüzü dengelerim. Karaciğer ve böbrek dostu yiyeceklerin de başında gelirim. Toksinleri vücuttan uzaklaştırır, karaciğerinizi temizlerim. Ha bir de unutmadan, bademin yanında da iyi giderim. Kısacası dut deyip geçmeyin. Beni yiyin, yüreğinizi ferah tutun.